İyi günler arkadaşlar. Herkese kolay gelsin. Bugün HYUNDAİ İ30 1.6 zincir değişimi yapıyoruz. Sentesini anlatmak istedim. Bilenleriniz biliyor. Bilmeyenleriniz için de faydalı olur inşallah. Arkadaşlar, eksentrik kasnaklarımızın üstüne bakın. Zincirimizin üzerinde sarı nokta var. Hemen kasnağımızın üstünde de nokta işaretimiz var. Buraya kep geldiği için gösteremiyorum. Tekrar burada da kasnağımızın üstünde nokta var. Zincirimizin üstünde sarı işaretimiz var. Zincirden gelen kasnağımız hemen bakın şurada. Şuradan alırsak sarıyı göstermiyor. Evet. Hemen arkadaşlar tornavidayla gösterelim. Hemen şurada sarı işaretimiz var. Tekrar nokta işaretimiz var. Bu eksentriklerimizin işareti. Hemen arada bakarsanız şurada. Bu da pompamızın. Yine mazot pompamızın üzerinde nokta işaretimiz var. Yine sarı işaretimiz de var. Oradan geliyoruz. Arkadaşlar. Burayı ayrıyeten anlatmam gerekecek. Hemen arkadaşlar bakın şurada bir sente için üzeri yazılıdır. Sentemiz hemen karşılıklı gelecek. Krank kasnağımızın. Krank kasnağımızın üstünde de yine nokta işaretimiz var. Artı zincirimizin üstünde sarı işaretimiz var. Yani yanlış alma ihtimaliniz yok. Krank kasnağını oraya getirdikten sonra geri kalan her şey noktaların birbirine denk getirirseniz yanlış alma ihtimaliniz yok. Gayet basit. Herkese kolay gelsin. Faydalı olmuştur inşallah.